Küçük Ormanda Büyük İşbirliği. Bir zamanlar küçük bir ormanda Tavşan Maviş, Sincap Çıtır ve Kirpi Diken Şeker birlikte yaşarlardı. Bir gün ormanda büyük bir haber yayıldı. Fırtına yaklaşıyordu. Herkes fırtınaya karşı hazırlanmak zorundaydı. Ama her biri bunu tek başına yapamayacağının farkındaydı. Tavşan Maviş yuvasının çatısını tamir etmesi gerektiğini ama uzun dallara ulaşamadığını söyledi. Sincap Çıtır fırtına için ceviz toplaması gerektiğini ama bir türlü hepsini taşıyamadığını anlattı. Diken Şekerik ise yuvasının önüne taş koyması gerektiğini ama taşları itmekte zorlandığını belirtti. Sonunda ormanın bilgesi olan Baykuş Bilge onlara şu tavsiyeyi verdi. Tek başınıza zorlanıyorsunuz. Birlikte çalışırsanız fırtınaya hazırlanabilirsiniz, dedi. Maviş, Çıtır ve Diken Şeker bu fikri çok sevdi. İlk olarak Çıtır Maviş'in çatısını tamir etmesine yardım etti. Ağacın en yüksek dallarına kolayca tırmanabiliyordu çünkü. Sonra Maviş ve Diken Şeker Çıtır'ın cevizlerini toplamasına ve taşımasına yardım etti. Maviş güçlü arka ayaklarıyla cevizleri taşıdı. Diken Şeker ise dikenleriyle cevizleri yuvarladı. En sonda Maviş ve Çıtır Diken Şeker'in taşlarını yuvasına taşımaya yardım etti. Fırtına geldiğinde herkes güvenli yuvalarına çekilmişti. Maviş, Çıtır ve Diken Şeker bir araya gelip işbirliği yaptıkları için mutlu ve gururluydu. Fırtına geçtikten sonra ormanın ortasında buluştular ve birlikte çalışmaları sayesinde fırtınayı sıkıntısız nasıl atlattıklarını konuştular. Baykuş Bilge onları tekrar ziyaret etti ve dedi ki, "Birlikte hareket ettiğinizde hem işiniz kolaylaşır hem de daha güçlü olursunuz. Birlikten kuvvet doğar." O günden sonra ormanda bir sorun çıktığında herkes birbirine yardım eder oldu. Küçük orman artık sadece güzel değil, aynı zamanda dostluk ve işbirliğiyle dolu bir yerdi.